Selamun aleyküm beyler. Hani diyorlar ya tütütüm maşallah benim gülüm. Aynen öyle abi kuşlar. Üst düzey. Enseleri menseleri tertemiz. Göğüs sarılıkları harika. Kanat bantları harika. Ayakları geç bakalım. Ayakları harika. Hazır eş. Dişinin güzelliğine bir bakın. İyi kuşu buluyoruz abi. İyi kuşu sizlerle buluşturuyoruz. Açılış serbest mantığıyla. Hadi bakın erkeğe bakın erkeğe. Her zaman sevmişimdir şu hayvanları. Kepezine, mepezine, kanat bantlarına filan bakın. Gel bakalım. Kendini çektiriyor hayvanlar maşallah. Arkadaşlar hayvanlar üst düzey. Hazırda takımlar, ensedeler zaten kuşlar. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah, sübhanallah. Erkeğin e, dişinin kuyruğunda bir tel atlaması var. Bilginiz olsun. Dişimiz bu. Erkeğimiz bu.